Given your affiliation to this city, how special is it to come come back and play here?
Ee, burada buraya tekrar oynamak sizin için ne kadar önemli?
Um, yeah, definitely special. Obviously, playing in, uh, in the town you've been born and you have so many memories as a family, uh, together here.
Kesinlikle çok önemli. Ee, burada doğdum zaten. Bir aile olarak burada çok anılarımız var.
So, so many good memories.
Hep iyi anılar bunlar.
Um, so it's definitely special, and um, I'll definitely enjoy it tomorrow.
O yüzden kesinlikle önemli bir gün benim için ve yarın tadını çıkaracağım.
Um, I don't think there's a moment, uh, to be fair, to talk about um, about my future.
Şu anda e, geleceğim hakkında konuşmanın doğru olduğunu düşünmüyorum.
I think my fully focus right now, it's it's on Rangers and on the game tomorrow.
Şu anda tamamen Rangers'a odaklıyım.
I've been waiting for, um, I, I've been waiting to be to be playing back again uh, on a European stage uh, for a year now.
Yarınki maça odaklıyım. Ve yeniden e, Avrupa'da oynamayı iple çekiyordum son bir sezon içerisinde.
So um, I'm just too excited for tomorrow to be able to think about what can be in the future, and it doesn't really make sense to talk about future.
Ve yarınki maç için o kadar heyecanlıyım ki şu anda kariyerimin geleceği hakkında konuşmak benim için mantıklı gelmiyor.
As you know, football changes really quick. So uh, my focus is on tomorrow.
Futbolda her şey çok hızlı değişir.
Of uh, every Rangers player, um, every three, four days you have a game.
Evet, bir Rangers oyuncusu olarak her üç dört günde bir maça çıkmak zorundasınız.
Um, doesn't really matter if it's a lose, if it's a loss or a win.
Ee, kaybedip kaybetmemeniz ya da kazanmanız önemli değil.
You always have to, to be ready for the next game. And I think that's the same, same uh, case now.
Her zaman sonraki maç için hazır olmalısınız.
Um, obviously, the last couple few weeks have been um, haven't been good enough for for Rangers standard, and we all can agree on that.
Son birkaç hafta bizim için yeterince iyi değildi. Rangers standartları için iyi değildi.
Um, I think there's been going a lot of work uh, behind the scenes at the training ground and trying to fix everything.
Ancak sahne arkasında, antrenmanlarda çok fazla çalışıyoruz.
And um, I think we're ready for tomorrow.
Ve her şeyi düzeltmek için, yarın için hazır olduğumuzu düşünüyorum.
Um, obviously, it's it's um, it will be a, a great challenge for, for us, us as a team, considering the last couple of weeks.
Tabii ki bizim için e, önemli bir mücadele olacak.
But um, I think we're definitely gonna be ready.
Son birkaç hafta formumuz düşüktü ancak hazır olduğumuzu düşünüyorum.
It's to, to represent Rangers as, as best as possible.
E, benim için en büyük motivasyon Rangers'ı sahada en iyi şekilde temsil etmek.
I think that um, signing for, for this huge club um, made me, um, I think, a better man, a better player, and the only thing I owe to the club is to give my best performances on a daily basis in training, and then come uh, game day to do the same.
Rangers çok büyük bir kulüp ve burada futbolcu olmak beni daha iyi bir insan, daha iyi bir oyuncu yaptı diyebilirim ve her gün Rangers için en iyisini vermek için çabal- çabalıyorum.
So uh, obviously every player has every now and then maybe an off day um, at the office, as probably every person out there has.
Yarın da aynısını yapacağım. Bütün oyuncular, bütün futbolcular zaman zaman kötü günler yaşayabilir.
But um, I think one thing I've done for this football club is uh, just give every every bit of, um, of energy that I had, and uh, it won't be any different tomorrow.
Ancak Rangers kulübü için her zaman kanımın son damlasına kadar mücadele ettim ve yarın da aynısını yapacağım.
We talk before every game, after, um, after every game as well. So um, he knows how important the European nights are and how tough it is to, to get a result away from home.
Ee, Her zaman babamla maçlardan önce ve sonra konuşuyorum. Avrupa maçlarının ne kadar önemli olduğunu ve deplasman maçlarının ne kadar zorlu olduğunu o çok iyi biliyor.
Um, so um, we obviously talk about, about the game, about he obviously knows the, the Turkish league really good and, and the Turkish team.
Tabii ki maç hakkında konuşuyoruz. O da Türk e, Türkiye Ligi'ni çok iyi bilen bir insan.
So I'll definitely have a few advices from him. But um, in It's, as I said uh, prior, it's just special for me to play in a place like this.
Ama genel olarak şunu söyleyebilirim ki
Like this. Obviously, Istanbul means so much to my family and I, um, and it just gives me an extra motivation to, to play better, uh, and, uh, play as good as I can tomorrow.
benim için İstanbul'da oynamak gerçekten çok önemli. İstanbul'da maça çıkmak çok önemli. Ailem için de çok önemli ve e, daha iyi oynamam için beni motive eden bir unsur.
Uh, I think um, the club and my agents have to talk about that.
E, herkese ve kulübe duyduğum saygıdan ötürü bu kulüp ve benim temsilcilerim arasında olan bir şey.
Um, for me right now, um, and it's, it's really an honest answer, I don't really think about the future.
Ben şu anda bu konuyu cevaplayamam, bu soruyu cevaplayamam.
Uh, for me, it's just about what I can do today and tomorrow to get ready for, for the game.
Benim bugün ve yarın ne yapabileceğim, maça nasıl hazırlanabileceğim, sürekli maç maç olarak odaklanmak çok daha önemli benim için.
And then from that point on, next game, next game, next game, and I'll just take it step by step. Everything else, I think, uh, you guys probably know my agents, um, so uh, probably they'll talk for, uh, uh, about my situation.
Ee, siz de zaten benim menajerlerimi zaten tanıyorsunuzdur. Onlar durumu da daha hakim diyebilirim.
Ianis, how's it been under Barry Ferguson? How much did you know about him before he took the job?
Barry Ferguson'la çalışmak senin için nasıl?
And what, what's it been like working with him the last few weeks?
Ee, Rangers'ın hocası olmadan önce onu bir tanıyor muydun?
Yeah, I definitely knew a, a lot about him, and, um, you know, being captain of this huge club at a really early age, and, um, always, always being, um, a standard setter, if that's, uh, how you say it in English.
Evet, kesinlikle tanıyordum. Ee, daha önce Rangers gibi bir kulüpte kaptanlık yapmış önemli bir oyuncu.
Um, and I think him as a player describes him as a manager as well.
Ee, bizim için standartlar belirledi diyebilirim. Onun bizden beklediği bir eşik var ve e, Rangers'taki geçmişi de onun e, teknik direktörlük kariyerini iyi açıklıyor.
I think, um, you know, he, he always demands, um, the best out of you, even if we're on the pitch for ten, fifteen minutes or in the meeting room for ten, fifteen minutes.
Her zaman en iyisini bekliyor bizden.
So, um, I think that's, that's the best way to describe him and, and, and the technical staff, um, about driving standards and, um, afterwards trying to, um, obviously fix what we're not doing well, 'cause everybody knows certain things are not, uh, going our, our way the last few weeks, and, uh, we need to obviously get better on those.
O da zaten birazdan burada olacak. E, ve onun teknik ekibi de e, antrenman standartları tamamen Rangers'taki problemleri çözmek üzerine kurulu. Çünkü son birkaç haftada çok iyi sonuçlar almadık.
And, um,
Bunları düzeltmemiz gerekiyor tabii ki.
this is this is more or less, uh, him and the, the, the technical staff. So right now we're just trying to put good performances into it and make them happy, because, uh, we know how much it means for them, this, uh, this football club, and how much they respect this football club.
Bu tabii ki onun ve e, teknik ekibin işi, görevi. Biz de onları mutlu etmek için elimizden geleni yapıyoruz. Çünkü onlar e, Rangers kulübüne gerçekten bağlı bir ekip.
So, um, we as a group, we wanna finish the season as good as possible.
Rangers kulübü onlar için çok önemli. Biz de sezonu olabildi, olabildiğince en iyi şekilde bitirmeye çalışıyoruz.
Um, and obviously the European games are quite important at this, this moment of... Uh,
Bizim için en önemli şey bu şu an. Çok teşekkür ederiz. Ee, şu an takım yarınki maç için hazır mı?
Um, everybody's travelled. Um, obviously, I guess you're asking about John Souttar, Leon Balogun.
Evet, herkes e, geldi.
Both trained um, again today, and I need to, again, wait till tomorrow morning to see how they react, obviously, from the training session.
Balogun'un daha erken katılmasını isterdik. Balogun da bugün antrenmana çıktı. Yarın sabahki durumlarını tekrar değerlendireceğim antrenmanda.
But good to see them both back training and hopefully be available for selection tomorrow night.
Ee, umarım onlar yarınki maça hazır olacaklar.
Big a game is this for? Yeah, first and foremost, I think the, the team's done brilliant to get to this stage.
Rangers'ın Avrupa'da oynaması sizin için çok önemli olmalı. Evet, kesinlikle bu noktaya kadar e, çok iyi ilerledik, çok iyi performanslar gösterdik.
Now you're up against a, a, a very good Fenerbahçe team. Um, some, in my opinion, top players.
Fenerbahçe de çok iyi bir takım.
Uh, we've We've watched them closely over the last three or four days since the, the, the game at the weekend.
E, onları iyi analiz ettik son üç dört günde.
And as you know, they've got a, a top-class manager as well.
E, hafta sonu oynadıkları maçı da ve tabii ki e, en üst kalitede bir teknik direktöre sahipler.
So, yeah, we're expecting a really tough game, but we're prepared in the right manner. And hopefully tomorrow, when we wake up, there'll be a few more available for selection.
Bu yüzden maçı ciddiye alıyoruz. Ve umarım yarın e, birkaç daha fazla hazır oyuncumuz olur.
Jose Mourinho had some nice things to say about yourself today. I just wonder if you, if you heard those and
E, Jose Mourinho'nun
In terms of Jose Mourinho,
oh yeah.
yorumları hakkında, açıklamaları hakkında ne düşünüyorsunuz?
well, listen, it's easy to say he's a top-class manager.
O kesinlikle üst düzey bir teknik direktör.
Um, he's won, I think, twenty-six titles, round about that. Um, titles in Portugal, England, Italy.
E, her yerde kupalar kazanmış bir teknik direktör.
Um, so, yeah, in my opinion, top-class manager.
Portekiz'de, İtalya'da, İngiltere'de benim için kesinlikle üst seviye bir teknik direktör ve ona karşı oynamak için sabırsızlanıyorum.
And I'm really looking forward to coming up against him.
Ee, dediğim dediğim gibi o kesinlikle çok üst düzey bir teknik direktör.
Top-class manager, and he's won so many titles and he's managed at so many top.
Her yerde kendini kanıtlamış bir teknik direktör ve en üst seviye takımları çalıştırdı.
Yeah, we've watched obviously their, their games in domestic, in the domestic league, and also in the Europa League.
Yerel liglerde oynamak Avrupa'da oynamaktan daha farklıdır her zaman.
Um, look, they change formation sometimes, um, but again, it's virtually the same sort of eleven to start with.
Bazen e, taktik değişikliğine gidebiliyorlar, formasyonu değiştirebiliyorlar.
And as I said, um, we understand what we're coming up against.
E,
We're coming up against a very good team.
ancak e, biz ciddi bir maça çıkacağımızın farkındayız.
Players like Tadic, Dzeko up front, they have so many other top-class players.
Çok iyi bir takıma karşı oynayacağız. Tadic, Dzeko gibi hücum oyuncuları var. Çok kaliteli oyunculara sahip bir takım ve kesinlikle bizim için zor bir maç olacak ve en iyi halimizle sahada olmalıyız.
We're expecting a tough night. So I think we need to be at our very best if we want to get a good result here.
Days after what happened on Saturday?
Son birkaç gündür cumartesi günkü sonuçtan sonra antrenmanlardan memnun musunuz?
Yeah, well, it was important that I got at least a couple of days in a row on the, on the training field.
Evet, antrenmanda birkaç gün üst üste iyi performans sağlamak her zaman önemlidir.
Um, as you know, last week, um, only had one, one day before the, the Kilmarnock game, and then obviously uh, before the game at the weekend, it was basically a rest day on the Thursday and had the boys again in, in Friday.
Ve geçen hafta e, kötü bir sonuç aldık. Hafta sonundaki maçtan önce bir dinlenme günümüz vardı.
So this week, we've, we've had, sorry, probably two full days to prepare properly and to go through um, certain scenarios within the game um, against a, a, a team who I think potentially could win the, the Europa League.
Geçen hafta iki e, tam gün antrenman yaptık. Verimli antrenmanlar geçirdik ve oyun senaryolarına çalıştık. E, potansiyel olarak e, Avrupa Ligi'ni kazanabilecek bir takıma karşı oynayacağız.
So we need to be we need to be at it, we need to be organised, we need to be prepared, and we've certainly done that over the last three days.
O yüzden bu maçı çok ciddiye alıyoruz. Organize olmamız gerek, hazırlıklı olmamız gerek ve bunun üzerine çalıştık.
Barry, Yeah, well, well they play, they play a certain way, and I know a lot of people say he's a defensive coach, but he's a top coach at also.
Yarınki maça nasıl yaklaşacaksınız? Biliyorsunuz Mourinho çok iyi bir defansif teknik direktör. Evet, e, Mourinho'nun defansif teknik direktör olduğunu söylüyorlar ancak e, o bunun çok daha ötesinde kaliteli bir teknik direktör.
He knows how to set up teams, um, and the way that they play. Uh, we've watched it, as I said, we've watched probably ten games um, over the last four days, and I don't see I don't see the way his team play as a defensive team.
Porto'da başardıkları da ortada. E, on maçını analiz ettik diyebilirim. En az on maçını izledik son üç dört günde.
I think they've got so many attack-minded teams, whether it's Tadic, Dzeko, the two wing-backs are really forward-thinking as well.
Ben Mourinho'nun oynattığı oyunu defansif oyun olarak tanımlamam. Tadic, Dzeko ve e, kanat bekler de her zaman hücuma e, dahil oluyorlar.
The midfielders are good on the ball, they make aggressive passes. Um, so, yeah, we're expecting, yeah, I'm expecting a tough game.
Agresif şekilde pas yapan, seri oynayan bir takım ve kesinlikle zor bir maç olacak.
The players know that as well. So we're prepared as much as we can, and uh, we need to go and certainly give a, a performance that I expect from them.
Oyuncularım da bunun farkında. Biz olabilecek en iyi şekilde hazırlandık ve belirli bir performans bekliyorum takımımdan.
Now, we've had, a, as I said, we've had a couple Of days to go through things. We've spoke, we've had meetings, we've been on the training ground, we've spent a fair bit of time, we've been in obviously meetings, um, going through things in terms of the way Fenerbahçe approach games, certainly at home.
Ancak antrenman sahasında e, sahada görmek istediklerimizin üzerinden geçtik ve Fenerbahçe'nin kendi evinde nasıl oynadığını iyi şekilde analiz ettik
So yep, I can't prepare the, the team um, much more, so we're ready to go tomorrow night.
ve yarınki maça kesinlikle hazırız takımla birlikte.
Barry, you've obviously watched the Europa League from a bit of a distance so far in this campaign.
E, bu sezon Avrupa Ligi'nde
<clears throat> Excuse me. Can you put your finger on perhaps why Rangers look a different team domestically and in Europe and maybe play better in Europe when they're perhaps struggling domestically?
neden Rangers'ın e, yerel ligindeki performansıyla Avrupa Ligi'ndeki performansı farklı?
Good question. Um, look, I've been at all the games this season, um, home and away, um, and certainly look, some of the, the best performances this season has been in the Europa League.
Liginizde kötü sonuçlar alıyorsunuz. E, bu sene bütün maçlarımızı izledim. Hem deplasman maçlarımızı hem iç saha maçlarımızı.
There's no doubt about that. I'm not going to hide away from the fact that they've shown their best.
Avrupa Ligi'nde kesinlikle iyi performanslar sergiledik.
Um, and I think we're coming up a, a, against a different level, if I'm being honest with you, after watching so much of Fenerbahçe over the, the last three or four days.
Ancak son üç dört günde Fenerbahçe'yi defalarca analiz ettik ve e, biliyorsunuz bu seviyede gerçekten rekabet inanılmaz seviyede ve ben de buna uygun bir performans bekliyorum yarın.
Um, but listen, they've, they've proved that at the highest level they can compete. They know that, and I'll expect that same sort of performance tomorrow. So you're basically asking me to give my formation away. <laughs> But they have scored, as you said, two strikers, in my opinion, that are, are very dangerous.
Yani sen yarınki taktiğimi söylememi istiyorsun sanırım. Ee, bu iki santrafor gerçekten çok tehlikeli isimler.
Um, but listen, we've got a plan. We need to keep these sort of players quiet.
O yüzden onları olabildiğince etkisiz hale getirmemiz gerekiyor.
The, the defenders and also the midfielders understand that. We've been through different scenarios in terms of the way that they attack, but there are two players that we have to keep an eye on.
Orta sahamızda bunun farkında. Farklı potansiyel senaryoları çalıştık ancak tabii ki bu iki oyuncuya her zaman özellikle dikkat edeceğiz ve topu onlara ulaştırmamak için elimizden geleni yapacağız.
If we take our eye off the ball at any stage, then they're going to do one thing, and that's hurt you. I've always liked Rıdvan. Um, he's a good player.
Rıdvan'ı her zaman beğendim.
The, the, the issue he's had at, at Rangers, as you mentioned there, is has been injuries, but now he's back fully fit.
Kesinlikle iyi bir oyuncu. Ee, söylediğiniz gibi Rangers'ta sakatlıklar yaşadı ancak şu an tamamen e, fit durumda.
He's played in a position which is pretty foreign to him. He's played right back for us.
Ee, bizim için sağ bek oynadı ancak onun asıl pozisyonu sol bek.
Um, his natural position is, is left back. But he's one player I can rely on.
Kesinlikle her zaman güvenebileceğim bir oyuncu.
Um, he doesn't moan. I've asked him to play different positions.
Ee, farklı mevkilerde oynamasını istediğimde asla şikayet etmeyen bir oyuncu.
And um, he's became a, a big player. I like his attitude. His attitude has always been first class.
Onun e, mentalini, onun e, tavrını her zaman beğendim.
And it's now about him being fully fit for the rest of the season, because I think if he plays more games, I think he can get better and better.
Her zaman çok profesyonel yaklaşan bir oyuncu ve daha çok maça çıktıkça daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Geçmişinizden ilham alıyor musunuz bu gibi maçlara çıkarken?
I've taken a bit of inspiration, not just from Walter Booth, who was a great manager, but also Dick Advocaat and Alex McLeish.
E, tabii ki Jose gerçekten e, yani Rangers tarihinde önemli hocalar oldu.
Um, I know a lot of people say that I'm new to this, this job, and rightly so, but I've played in a, a lot of European games, whether that be Champions League or UEFA Cup it was at, at that stage.
Advocaat gibi, Dalglish gibi. E, çok fazla Avrupa'da tarihi olan bir takımız.
So, yep, I understand the times that you need to play a, a, a different way, and that's something that me and my coaching staff have sat down and, and spoke about.
Şampiyonlar Ligi'nde daha önce UEFA Kupası, Kupası'nda önemli başarılarımız var. O yüzden e, kulübün beklentilerini biliyorum. Avrupa'daki yaklaşımını iyi bilen biriyim.
And as I said, what, what, The coaching staff have got a lot of experience in Europe, and they're not going into this, this blind.
Daha önce söylediğim gibi teknik ekibimizin de Avrupa'da çok fazla
They know we're coming up against, as I mentioned, a very good team, with very good players, and in my opinion, a, a top manager.
tecrübesi var. Ee, çok önemli bir takımla oynayacağız.
So we're expecting a tough night, but we're prepared.
Çok iyi oyunculara karşı oynayacağız. Zor bir maç olacağını tekrar ediyorum.
The guys know their jobs, they know their roles with and without the ball.
Ancak burada sonuç almak bizim işimiz.
So let's uh, let's just look ahead to the, the game tomorrow night.
O yüzden yarınki maçı iple çekiyorum.
Barry, you've talked.
No, listen, it's, it's settling down a bit.
Çok antrenman yaptırdığını söylediniz.
As I said, each day is getting a bit easier because obviously you're making some changes.
Yarın Jose Mourinho'ya karşı çıkacaksınız. Evet, bazı değişiklikler yaptık.
Um, but listen, there's still some things that I need to work on in terms of the football side of it and also inside the inside the training side.
Ee, hem saha içinde hem saha dışında farklı görevlerim var.
Listen, it doesn't happen overnight, but I know I've not got long. I've only got three months in, in the job. But listen, I'm, I'm loving every single minute of it.
Ama sadece üç aydır buradayım. Her dakika benim için çok önemli.
I would like a bit more sleep at night, if I'm being honest with you. I'm not getting that, but listen, it's a role that, um, as I said to you, I'm going to go and embrace it, I'm going to go and enjoy it, and I'm going to go and give everything I've got.
Birçok gece uyumuyorum bile. Ancak bu görevi kesinlikle tüm benliğimle kabul ediyorum ve kendimi tamamen işime veriyorum.
Thank you.